Merhaba arkadaşlar, ben Manyak Gamer'dan Ulaş Korkmaz. Bugün yepyeni bir Football Manager iki bin on dört klasik e, Beşiktaş kariyeri, kariyeriyle karşınızdayım. Taktiklerim tamam. Bir sürü oyuncu aldım. Siz yokken Miguel Veloso ve benzeri oyuncular arkadaşlar. Burada Beşiktaş'ın fikstürü daha yok. Hiç maç oynamadım arkadaşlar ama oyuncularım iyi oyuncular aldım. Bakalım. Önce Milan takımına bakmak istiyorum arkadaşlar. Ee, Christian Abbiati gelirse e, onu istiyorum. Ve yedi buçuk milyon değerinden çok fazla bir teklif, fakat gelse iyi olur. Şimdi Kevin Constant defans sol bekimiz olmadığı için şu anda sol bek taktikte yok. Defansif orta saha lazım. Antonio Nocerino lazım arkadaşlar. Lazım. otuz milyon euro kabul etmedi. Oyunun bir bugu. iki yüzü kabul ediyorlar. Fernandes vermek istemiyorum. Ofans sözleşmeyi öner. Hemen tamam, Fernandes tamam. Nocerino olmuyor. Abbiati hiç olmuyor. Ama Bertoni'nin oyuncularına bakacağım. Dost lazım. Dost dost. Defansif orta saha. Ee, orta saha Antonio Candreva diyor. Ofansif orta saha sol merkez, sol ve merkez. Başarılı, normal, başarılı. Ofansif orta saha sağ. Bizde kim var arkadaşlar? Bir hemen bakalım. Taktikler. Ofansifimiz yok. Şu taktiği bir ayarlayayım ya. Allah. Miguel Veloso mu? Ha doğru doğru. Doğru. Hutchinson'ı şuraya aldık, şuraya al. Sol sağ bek Emanuel'e burayı almıştık. Oha, beş tane defans. Abartıyorsun arkadaş. Miguel Veloso. Escude'yi de şuraya aldık mı? İş tamam. Şimdi bize sol bek arkadaşlar. Escude ile Semih Kaya. Escude'yi kaldır. Defans sol merkez. Ya yuh, bir takımda sol bek. Hemen sol bek arkadaşlar. Sol bek D S L. Manuel Pascal salla. Cassani salla. Ya saçma oyuncuları vermişler yemin ederim. Allah belanızı versin sizin. Öf, çok sıcak ya. Al Orozco'yu da al.
Ronaldinho geliyor mu ya? Saçma bir transfer olur da. Gelmez ki ayı. Pislik. İmza attırıyor lan. Ya oğlum ne olur gel, Allah'ını seviyorsan gel. Genel bakış. Teklif yap. Lan oğlum sana var ya beş milyon veriyorum. Bak takımda beş milyoner milyoner olacak takımın. Aa pislik. Leandro Damiao. Ya yok salla ya, mal mal oyuncuları almış. Özürlü. Mala bak ya. Ay yok arkadaş, yemin ederim ne bahtsız insanım la ben. Ya o Fabio Dusko Tosic diyor ya. Ya şuna Allah'ınızı bir seversiniz, bakmam lazım. Önemli özellikler. Orta alan görevleri, defans oyunu, savunma. Savunma görevleri aslında bunun ya bilmiyorum ya. Bakalım. Holosko'yu verdik. Ya bir dakika, ben hile yapmıştım, para hilesi. Tamam da üç yüz altmış sekiz dokuz yüz sekiz. Hem arkadaşlar para hilesi yapmayı da öğreniriz. Çaktırmayın ya. üç yüz altmış sekiz dokuz ay. üç yüz altmış sekizi buraya yazalım. dokuz yüz altmış sekiz. Lan bak şu. Evet arkadaşlar, bunları buraya yazdıktan sonra C T R L A ile hepsi alıyoruz. Hepsini aşağı aldıktan sonra e, ya of tövbe senin var ya. Tamam iyi. Tekrar bir şey yapacağım. Fabio Santos. Fabio Santos. Tövbe tövbe. Bir dakika, maaş bütçesini yükselsin şu. Halasın. Allah evlerinize ateşler yağdırsın. Allah yuvalarınızı yıksın. Hala oyuncu alamıyorum. İzin vermiyorlar. Bu ne? Bayern hazırlık maçı mı? Yıktın abi beni, yıktın ya. Yıktın.
Aa, sol bek yok. Pislik ya bu oyun. <laughs> Ya arkadaşlar başka kariyer mi olsak ya? Tamam arkadaşlar, Beşiktaş Galatasaray oluyor. Fenerbahçe olak, aman hayır. Bu nedir ya? Mal mal şeyler. Hem parayı ile oynayacağız. Sıkıyor ya bu adamlar beni. Dakika da uzayacak. Kaç dakika olmuş? altı, tamam. Hayır hayır dedim de hayır hayır. Oyun oyundan çıktı ya. Arkadaşlar bilgisayarı mal ettim iki günde. Oyun açsın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada ee, daha YouTube'a atılmamış. Kaç tane videomuz var ya? üç tane videomuz var. Birinci bölüm, ikinci bölüm, üçüncü bölüm. Aslında dört bölümdü, ben ilk bölümünü kaybettim, özür dilerim. Kızmayın ya. Ve de arkadaşlar lütfen diyoruz, like ve yorum atmayı unutmayın. Çok önemlisiniz bizim için. Battlefield üç yüklemeyi düşünüyoruz. Assassin's Creed dört, Black Flag Berkeşi orucunu tutacak. Artık yapabilirse yapacak. Bir tane render'a var mı koyduk, render'a da atabilirse tabi. Arkadaşlar o değil de yani Mervan abi müthiş bir abi ya. Forever Gamers'tan Mervan abiye buradan selamlarımı iletiyorum. Süper bir gamer, müthiş bir oyuncu ya. Müthiş bir insan. Müthiş müthiş. Taksiye çarpıyordu az daha vlogda. Mervan abi sen de izle bunu. <laughs> Ya niye bu kadar sıcak ya? Bu ne o? Umut'un da katılmasıyla facecam yapacağız. Smackdown. Ya yok ya, Fenerbahçe. Bunlar Avrupa'ya katılamıyor diye la. Tam Galatasaray. Kim Allah la? Arkadaşlar biraz ciddiye dönersek, şu anda Battlefield üç bilgisayarım kaldırır, biraz kasar.
Hemen bir hilemizi yapalım. Yapalım. Belki artık M B'de üçüncü bölümü çekerse yani Mount and Blade'de onu bekliyoruz. dokuz yüz altı sıfır seksen iki Next. Ne? Hey man, mother... Tövbe tövbe. Hı. Ya Galatasaray'la yeni... Ay. Şeyde yenildik arkadaşlar. dört yüz altmış yedi seksen dokuz. Ha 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 şu be. Hoppala. Perde perde perde. Perde. Oh, elim. Hatırlarsınız bir kere Forever Gamers'tan transferi yükselt. Yönetimin yönetim. Senin gibi şeyin var ya. Hemen taktiğimizi ayarlayalım. The Godfather Simple da da da. Kayıtlan. Godfather. The Godfather Simple dört dört iki. Ve Snyder. Melo. Zemih Kaya. Non K O. Sabri'yi mi alsam la? Hayır reis, ne can bir insansın ya. Buradan bakalım. Nordin, Amrabat. Aydın Yılmaz Dirik'ten. Mal. Seni hiçbir zaman sevmedim. Bakalım şu antrenmana bakacağım. Bakacağım. Odak. Hücuma odaklan. Yoğunluk. Çok yüksek. Toplam iş yükü hala orta ya. Valla forvetimize Burak Yılmaz yerine bir tane futbolcu lazım bize. Hücumcular Selam Random. Bir dakika bir şimdi neydi? Real Madrid. Real Madrid. Tövbe. Let's make it rice. Gençlerden S T M.
Karim ben Karim Benzema diyor. Ha, Alvaro Hesse. S T M var, S T M. İyi, on milyon. Karim Benzema'yı alacağım. Tamam al al. Al al, çok istiyorsun ya, al. Alkeledi mi ne la? Hesse o kadar kötü mü takım la bu Galatasaray? Defans sol Maxwell tamam. Ama Allah al bir tövbe ya. Bir M N'yi verdim. Filipe'yi de çök. Verirse tabi canım. on beş buçuk diyor. otuz milyon verdim yen mi? Adrian Lopez of. Allah'ın kitabını bu adamı verin bana. İzleniyor. on beş milyon. Yeterli değil. iki yüz milyon. Yeterli bence. Hese, Hese seni bulacağım Hese. Of. Atletico Madrid attı Filipe. Of. Ya ooo. Bir şey diyeceğim de. Galatasaray S K'ye niye girdim ben? Al oğlum Filipe şu teklifini bir değiştirek canım. Ya bu ne? Ama otuz milyon vermiş. Olmuyor ya. E Tottenham aldı. Tottenham ne ki Tottenham? Aman al sen de geç ya. Bir Barçe. Allah'ına bir tane genç forvetlerinden. Var mı la sizde? S T M. Akelso, Alex Song. Yedeklerine bak. Sizde vardır sizde. Hala yok. Christian Tello, ofansif sol, or yok bize gerekmiyor dostum. Senin yaptığın Maxwell otuz bir yaşında. Adriano. Lan oğlum Adriano diyor lan. Şu malı alsana. Onu da Saint Germain kapar. Fernandes ayrılmaya bakıyor. Tottenham sizden bir sol defans merkez.
Libero, libero, libero. Hem Erik Lamela lan lan Lamela. Orta saha görevin var mı senin be dostum? Yok, yürü git. Emmanuel Adebayor. Adamım ya. altmış verdik artık, verirsin dostum. Öf ya, çok sıcak ya. Maxwell gel. Semih Kaya'ya tamam, zaten olmadan kadroda lan. Ah, alırsınız siz. Al sen de git, al git. Ya bu ne? Nasıl bir takımız? Anderson diyor. Ey transfer listesinde falan diyor. Michael Essien, David. İstemiyor. Ben de istiyor okudum ya. Yedi buçuk kabul ettiyse lan bari şu adam gelsin ya, Michael Essien. Maç günü yavaş yavaş geliyor fakat kadromuz hazır değil. Sen var ya. Hayır, hiç mutlu değilim. Hiç mutlu değilim. İğrenç bir oyuncu. Allah Allah. Tövbe bismillah. Bak bari şu Kolo Toure'yi verin bak. Yok lan sağ merkeze. Ebe, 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 e, Emi Carroll. O bir Mikel'i de istiyorum. Ya, ya o bir Mikel beni alır ya da o bir Mikel yine beni alır. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar Berke geldi. Tam da zamanında geldi gerçekten. Şimdi e, Adam Johnson diyor. Andy Carroll. Ya bu ne ya? Elim sürekli bu adama gidiyor kanka ya. Şuna da tek teklif yapıyorum da. Bu video bittikten sonra P E S çekeceğim. Eskiyeni salla. Bu transferden sonra arkadaşlar bitireceğim videoyu. Ve P E S'e yöneleceğim. Günün üçüncü videosu olarak tamam arkadaşlar. Kaydedelim ve çıkalım. Bugünlük Football Manager iki bin on dörtten bu kadar. Manyak Gamer'dan bu kadar. İyi günler ve iyi seyirler arkadaşlar. Ha, oyundan çıksam iyi seyirler diyeceğim de çıkmıyor arkadaşlar. Alabilirsek iki tane yeni üye alacağız arkadaşlar. Evet.